Selamlar herkese dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha bir aradayız. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Her şey on numara beş yıldız devam ediyordur umarım. Sağlığınız başta olmak üzere pek çok şey umarım yolunda gidiyordur. Ee, videomuzun başındayken videomu beğenmeyi ve yine videomuzun başındayken kanalıma da abone olmayı lütfen ihmal etmeyin değerli dostlar. Bu iki şey bizim için çok önemli. Kanalımız için, için çok önemli. Emir Analiz için çok önemli. Ee, beğeni ve abone olmak tamamen ücretsiz. Yani insanların tercihine kalmış. Aşağıda bulunan butonlardan lütfen şu anda izleyen herkesten ricam beğenmeniz ve abone olmanız. Sizlerden başka hiçbir şey istemiyorum. Ee, çok emek veriyoruz değerli dostlar. Sizler için e, saatlerimizi ayırıyoruz. E, YouTube video çekiyoruz. Tahmin hazırlıyoruz. E, oradan buradan tüy almaya çalışıyoruz. O yüzden lütfen e, bu karşılığı bizlere hoş görün ve beğeni, abone olmayı lütfen yapın değerli dostlar. Yorum da yaparsanız beni ayrıyetten çok mutlu etmiş olursunuz diyerek videoma başlıyorum değerli dostlar. Bugün günlerden yirmi yedi Ağustos Cumartesi, hafta sonunun ilk günündeyiz. Umarım hafta sonunuz da keyifli geçer. Şimdiden e, bolluk, bereketlik e, içinde bir hafta sonumuz olsun inşallah. Ankara'dayız bugün, başkentteyiz. E, birinci koşudan birinci altılı ganyan başlıyor. Toplam dokuz koşulu bir yarış programı var Ankara'da. ikide başlıyor. on dört çift sıfırda birinci altılı ganyanın startı veriliyor. Maiden yarış üç yaşlı Araplar bin beş yüz metre mesafede kum pistte koşacaklar. Ee, sizlere burada toplam bir safkan önereceğim. Günün en sağlam bankosunu ilk koşuda önereceğim değerli dostlar. dört numaralı Las Fatih isimli safkan Ahmet Çelik idaresindeki Las Fatih e, iki yarışında Ankara'da koştu. Yani yarış hayatına başladı Ankara'da ve iki yarış koştu. İlk startında üçüncü oldu. Sonraki startında ikinci oldu Ankara'da. Son startında yarım boy farkla e, ikinci kaldı Las Fatih. Ben son startını çok beğendim. Bugün için çok da uygun bir grup bulmuş. E, bugün üzerinde de Ahmet Çelik var. Güle oynaya bugün meydana veda eder diyorum ben Las Fatih. E, üzerinde tam bir e, aradığı jokey var. Bugün içine tam mesafesi artık e, ciddi rakibi yok. Yani bu gruba her türlü üstünlük sağlayıp bu koşuyu kazanacaktır diyorum ben. dört numaralı Las Fatih Ahmet Çelik'le günün en sağlam bankosudur dedikten sonra geçiyorum Ankara'da birinci altılı ganyanın ikinci ayağı olan şartlı beş yarışa. dört yaşlı Araplar bin iki yüzde çim pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam dört safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim iki numaralı Tarsus Şelalesi Ayhan Kurşun'la. İkinci şans vereceğim isim üç numaralı Al Raziye Mehmet Akyavuz'la. Üçüncü şans vereceğim isim beş numaralı Turaç Bey Müslüm Çelik'le. Dördüncü şans vereceğim isim e, son olarak da Ekürler'den dokuz numaralı Silahlı Gökhan Kocakaya idaresindeki safkan olduğu bir numaralı Özgür Su'yla Ekür'ü koşacak. iki, üç, beş, dokuz şeklinde toplam dört safkanla geçtik Ankara'da başkentte birinci altılı ganyanın üçüncü ayağına, aynı zamanda yedili plase ve birinci üçlü ganyanın da başlangıç ayağına geçtik.
Şartlı üç yarış, üç ve yukarı İngilizler bin altı yüzde çim pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam üç safkan önereceğim. üç safkan burası için yeterli. İlk şans vereceğim isim bir numaralı Cambaz Ayhan Kurşun'la. İkinci şans vereceğim isim beş numaralı Suntime Ahmet Çelik'le. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise altı numaralı Yaman Bey oldu Vedat Abiş idaresindeki safkan. bir, beş, altı şeklinde geçiyoruz. Toplam üç safkan yazarak Ankara'da başkentte birinci altılı ganyanın dördüncü ayağına, aynı zamanda ikinci altılı ganyanın ise başlangıç ayağına geçmiş bulunmaktayız değerli dostlar. Handikap on beş yarış üç ve yukarı İngilizler iki bin yüz metre mesafede kum pistte koşacaklar. Sizlere burada günün en sağlam bir diğer banko adayını önermek istiyorum. bir numaralı Ennabi, Jockey'i Gökhan Kocakaya idaresindeki safkan son startında yine Ankara'da yine Gökhan Kocakaya ile start aldı ve çok güzel iki bin metre mesafede güzel bir ikinciliğe imza attılar. Bugün için mesafe yüz metre daha uzamış. Ennabi'nin bu işine gelecektir. yüz metre daha uzadığı için Ennabi daha rahat koşacaktır. Zaten safkan son dört startında ben geliyorum haberiniz olsun diyor bizlere. Ee, daha önce de koştuğu iki startı var arda arda. O da iki bin metre mesafe Ankara'da. Onlarda da güzel ikincilikleri var. Zaten bu safkan daha önce yaptığı birinciliklere bin dokuz yüzde bir kere Adana'da e, bir galibiyeti var ve o günden sonra galibiyeti yok. Yani en son üçüncü ayda almış galibiyetini. sekizinci ayda, yani toplam beş ayardan sonra yine bir galibiyet alacaktır Ennabi. Günün en sağlam bir diğer banko adayı oldu. Bir numaralı Ennabi. Tek atarak geçiyoruz değerli dostlar. Ankara'da birinci altılı ganyanın beşinci ayağına, aynı zamanda ikinci altılı ganyanın da ikinci ayağına geçiyoruz. Handikap on beş yarış dört ve yukarı Araplar iki bin metre mesafede kum pistte start alacaklar. Ee, burada günün en büyük sürprizi çıkabilir değerli dostlar. E, handikap puanlarına baktığımız zaman, jokeylere baktığımız zaman, aprantilere baktığımız zaman e, burada resmen sürpriz kokuyor. Onu söyleyebilirim sizlere. Bu koşu e, hem birinci altılı ganyanın hem ikinci altılı ganyanın e, bütçesini belirler diyorum ben ve hepsi diyorum. Bu koşuda koşacak olan bütün safkanları yazıyorum değerli dostlar. dokuz safkanın dokuzunda yazıyoruz. Baba Kıvırcık, Diyarbakır, Efe Ahmet, Gözü Yılmaz, Agah, Bamsi Bey, Oğlum Bülent, Feyat Baba, Aringülü. Bütün safkanlara burada şans vereceğiz. Burada mutlaka bir sürpriz yakalarız. on üzeri ganyan burada yakalarız değerli dostlar. Hepsi diyerek geçtik Ankara'da birinci altılı ganyanın altıncı ve son ayağına, ikinci altılı ganyanın da üçüncü ayağındayız. Ee, günün de hiç şüphesiz ki en önemli koşularına geç, koşularından birindeyiz. Sultan Suyu Tarım İşletmesi Koşusu Kupası Grup iki mücadele, çok büyük bir koşu gerçekten. dört ve yaşlı Araplar bin beş yüzde kum pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam üç safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim yeni ilgilileriyle ilk yarışını e, koşacak olan beş numaralı Can Mete. Özcan Yıldırım'la yine kendisini en yakından tanıyan jokey ile bugün için bir kez daha sahne alacak Can Mete. En son çim pistte denendi safkan, fakat çim pistte çok kötü koştu. Zaten e, koşabileceği bir e, gün değildi daha doğrusu. Yani çok sert rakipleri vardı. Sertberk o gün için e, birinci olmuştu. Yani çok büyük bir koşuydu gerçekten ve dokuzuncu olarak tamamladı. E, sevdiği pist ve mesafeye tekrar adım atan Canmete yeni ilgilerine bugün için ilk birinciliğini armağan eder diyorum ben. E, ve burada ilk şans vereceğim isim oldu. Yani koşuyu kazanmaya Canmete çok yakın ama fakat son yarışında yani bu safkan tamam hep kum pistte koştu ama kışın koştu. Yani bu at geçen yaz Ankara'da grup mücadelelerde birinciliği var. Yani daha önce İstanbul'da çim pistte çıktı kazandı. Yani Canmete aslında çim pistte de yapabilen bir safkan ama son startında kötü koştu. Belki bir sakatlığı olabilir. Bu yüzden hani el değiştirmişti olabilir. Onu tam bilemiyorum. Ola ki Canmete bizim bildiğimiz Canmete gibi koşmadı. O yüzden ben yanına iki, iki tane daha safkan yazacağım, yazdıracağım sizlere. Hem kendim yazacağım hem sizlere yazdıracağım. Canmete bugün için eğer bildiğimiz Canmete ise yeni ilgilerine birinciliği armağan eder. Ondan yana sıkıntı yok. Ama olur da Canmete e, son yarışından etkilendiyse, yani bir sakatlık veya bir moral bozukluğu falan varsa altı numaralı Tunç Dağ Mehmet Akyavuz'la benim ikinci şans vereceğim isim oldu. Mehmet Akyavuz'la Tunç Dağ son startlarını beraber kazandılar. Kısa vadede bir mücadele kazandılar. Üçüncü şans vereceğim de e, yedi numara Yıldırım İzi olur. Ayhan Kurşun dersindeki safkan. Yine Yıldırım İzi de e, bir gün e, bir patlama yapacak ama bu safkan ne zaman? Belki bugün olabilir. Canmete eksik koşarsa Yıldırım İzi de devreye girebilir değerli dostlar. Ayhan Kurşun'la bu safkana dikkat edelim. beş, altı, yedi şeklinde. E, tabii ki beş alternatif banko. Ola ki kötü koşarsa altı, yedi devreye girer diyorum ben. beş, altı, yedi şeklinde e, Ankara'da birinci altılı ganyanın kapanışını yapıyoruz. Bu şekilde toplam üç safkan yazarak e, birinci altılı ganyan için herkese bol şanslar diliyorum. Biz devam ediyoruz. Ankara'da ikinci altılı ganyanın başkentte dördüncü ayağına geçiyoruz. Şartlı beş yarış. İki yaşlı İngilizler bin dört yüzde çim pistte koşuyorlar. Sizlere burada toplam dört safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim bir numaralı Bold Champ isimli safkan oldu. Aprantisi Mehmet Nuri Sunkar dersindeki safkan. İkinci şans vereceğim isim iki numaralı Matsukaze oldu. E, Jockey Gökhan, Gökhan Kocakaya dersindeki Matsukaze de mutlaka yazılmalı. Son iki starttan galibiyetle ayrılıyor. Çim piste çıktı çıkalı hiç geçilmedi. Üçüncü şans vereceğim isim Aprantisi Ercan Çankaya ile start alacak olan üç numaralı Repair Man isimli safkan oldu. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise dört numaralı Azmin Zaferi isimli safkan oldu. Jockey'i Velat Demir dersindeki safkan. bir, iki, üç, dört şeklinde toplam dört safkan yazarak geçtik. Ankara'da ikinci altılı ganyanın tabela ayağına, yani beşinci ayağındayız.
Maiden yarış üç yaş Araplar bin beş yüzde kum pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam üç safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim dört numaralı Koca Demir. Jockey Vedat Abiş dersindeki Koca Demir ilk iki startını Kocaeli'de koştu. İkisinden de ikinci oldu kum pistte. Sonrasında ilgileri bir çim pisti denemek istedi ve çim piste çıktığı an Safkan e, bizlere çim pistte hiçbir zaman yapamayacağını belli etti neredeyse. Yani belki yapar ama üç yaş, dört yaşlı döneminde, beş yaşlı döneminde belki çim pisti yapabilir. Ama Koca Demir şu anda kum pisti seviyor. E, bugün içinde sevdiği pist ve mesafede Vedat Abiş'le koşuyu kazanıp meydana veda edebilir. İlk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim Aprentisi Nizamettin Demir'le altı numaralı Deniz'in Kızı isimli safkan oldu. Yine bu safkanda son üç startını, hatta son dört startını güzel koşuyor. Bunlardan ikisi kum pistteydi e, ve Ankara'daydı ikisi de. Zaten bu safkan yarış hayatına başladı başladı hiç, hiçbir zaman Ankara dışına çıkmadı. Özellikle son startını yaptığı üçüncülüğünü ben çok beğendim. Çünkü birinci ile arasında yarım boy fark vardı üçüncü olmasına rağmen. Bariyer dibinden gelmişti o gün için. E, hakim olamadı ve koşuda üçüncü kaldı. Bugün için Deniz'in Kızı çok güzel koşacak. Bunu sizlere söyleyebilirim. Üçüncü ve son şans vereceğim isimse yedi numaralı Gözpınar isimli safkan oldu. Gökhan Kocakaya dersindeki safkan. Bu safkan ilk startında Gökhan, Gökhan Kocakaya ile favori çıkmıştı. E, fakat bir boy farkla ikinci kaldı koşuda. O gün için yazanları yanılttı. yüzde elli iki A G F ile ve bir on beş Ganyan'la o gün için koşuyu kazanamamıştı. Bugün için Gökhan Kocakaya tekrar tercih etmiş safkanı. Mutlaka bir bildiği vardır. Bugün için Gözpınar'da iyi koşacaktır. dört, altı, yedi şeklinde toplam üç safkan yazarak geçtik Ankara'da başkentte dokuzuncu ve son koşuya ikinci altılı ganyan'da kapanış ayağındayız. Handikap on altı dişleri izleyeceğiz. üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre mesafede kum pistte koşacaklar. Ben sizlere burada toplam iki safkan önereceğim. iki safkanla kapanış yapacağız. Ee, ilk şans vereceğim isim burada beş numaralı Gökyüzü isimli safkan. Aprentisi Ercan Çankaya ile son startını ölçü almıyorum. Bir önceki startlarında yaptık, yaptığı ikincilikleri ve üçüncülükleri e, gayet başarılıydı. Bugün için bu safkanda güzel koşacaktır. Aman dikkat. İkinci ve son şans vereceğim isim ise Gökhan, e, Jockey Gökhan Kocakaya ile altı numaralı İpek Sima isimli safkan oldu. Yine bu safkanda yüz iki günlük bir aradan dönecek. Son startında en son galibiyet yapmıştı. Kısa vadeli bir koşu kazanmıştı. Bugün için geri dönüyor. Ben güzel bir geri dönüş yapacağını düşünüyorum. Gökhan Kocakaya ile İpek Sima'da e, mutlaka yazılmalı. beş altı şeklinde Ankara'da e, kapanışı yaptık değerli dostlar. Umarım verdiğim kuponları beğenmişsinizdir. Verdiğim kuponların bütçesi birinci altılı ganyan tutarı otuz sekiz lira seksen sekiz kuruş değerli dostlar. İkinci altılı ganyanda verdiğim şablon tutarı da yetmiş yedi lira yetmiş altı kuruş oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım tahminlerimi beğenmişsinizdir. Umarım yazdığım atlar, yazdırdığım atlar koşuyu galibiyete tamamlar ve size para kazandırır. Herkese bol şanslar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen ihmal etmeyin.
Kendinize çok iyi bakın. Videoyu da paylaşabilirsiniz diğer arkadaşlarınızla. Yine böyle at yarışı falan oynayan arkadaşlarınız varsa paylaşın videoyu. Yorumda yaparsanız beni mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.